Binlerce yıl önceydi. Ata yurttan yükselen kıvılcımlar, özgürlüğün ruhunu ve dirilişin iradesini göklere savurdu. Her kıvılcım zaferlerin işareti, her har milletin yoğrulduğu kutsal bir maya oldu. Ve bozkırın ortasında taşlar dirildi. Orhun'un yazıtları bize seslendi. Ey Türk! Üste gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe senin ilini ve töreni kim bozabilir? Atalarının taşlara kazıdığı bu vasiyet Türk milletinin destanı oldu. Ve Türk İslam'da bir ışık doğdu. Ahmet Yesevi. İlimle irfanı, töreyle imanı bir araya getirdi. Ve vakit geldi. Zaman tamam oldu. Selçuklu'nun sancağı altında bir kumandan, bir kahraman, Alparslan. Bir kumandanın omuzlarında Malazgirt'in kapısına varıldı. Onun sancakla taşıdığı adalet bir çağın kapısını araladı. O kapı, Türk'ün yurt tuttuğu, hikmetini nakşettiği, barışın ve dirilişin kapısıydı. Millet aynı inançla yeniden doğdu. O gün kalemler tarihe not düşerken milletin gönlüne de bir mühür vuruldu. Anadolu, Türk'ün yurdu oldu. Köklerini toprağın kalbine, dallarını uçsuz bucaksız göklere bırakan bir hayat ağacı gibi geçmişi hatırlatarak geleceğe gölge veren bu ağaç, Türk'ün ölümsüzlüğünün nişanesi oldu. Dualarla, nefeslerle, hikmetlerle yoğruldu bu toprak. Söz toprağa düştü, dil oldu, nefes oldu, maya oldu. yetmiş iki millete bir gözle bak diyen Yunus'un nefesiyle gönüller rahmete açıldı, dünyaya hikmet saçıldı. Anadolu Türklere, Türkler Anadolu'ya sevdalandı.
Hacı Bektaş'ın nefesiyle güç kudrete kavuştu. Arslan ve Ceylan bir kucakta buluştu. Anadolu'ya barış taşındı. İnsanın içindeki kudret, vakar ve merhamet aynı hikmette birleşti. Ve bir başka nefes doğdu bu topraklarda. Somuncu Baba'nın terbiyesinde olgunlaşan, Bayram adıyla halkın gönlüne müjde olan Hacı Bayram Veli. Yiğit kadınlarımızın sözü, inancı, emeği, fethedilen gönülleri mayaladı, zaferi perçinledi. Ve Bacıyanı Rum'un elleriyle Anadolu'nun taşına azimle harç karıldı. Selçuklu'nun otağında üç kıtaya ışık saçtı. Söğüt'te yakılan meşale dünyayı aydınlatan bir ışığa dönüştü. Altay'dan Anadolu'ya, Orhun'un taşlarından Çanakkale'nin siperlerine, Yesevi'den Yunus'a, Alparslan'dan Atatürk'e uzanan o yürüyüşte her çağda aynı maya yoğruldu. Vatanın, dilin, imanın ve hikmetin mayası. Ve bugün, bir zamanlar demirin ateşinde yoğrulan kudret, şimdi bilginin ışığında, kültürün hafızasında yaşıyor. Bu meydanda yükselen her kitap, o tarihsel yürüyüşün yeni bir adımıdır. Taştan kitaba, otağdan vatana, destandan kültüre uzanan yol, ataların mirasını omuzlarında taşıyan ellerde yeniden mayalanmaya devam ediyor. Uluslararası on beşinci Kocaeli Kitap Fuarı.